Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone.
Herkese yeni videodan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız üzere Sofya'ya gidiyoruz. Yine arabada bir açılış yaptım sizlere. Sabah çok erken olduğu için çok fazla konuşamadım.
And you, and you listen, and you listen, and you, and you listen, and you did right from the start.
Bir de bir ayna. Bir de bir kocam. Odanın içi o kadar güzel oda parfümü kokuyor ki. Yani odadan beklentimiz bu kadar zaten. Bence güzel. Hem de temiz. Bayağı temiz. Her zaman gibi şöyle küçük bir banyo. İçin zaten odanın temiz olması yeterli. Bayağı da fiyatı uygun oldu. Uygunmuş yani. Booking'de elli dokuz euro gösteriyordu. Geldik elli euro. Bunu size söylemiştim. Bu bir taktik. Her zaman oteli almadan gelin. Buraya geldiğinizde daha ucuz oluyor çünkü. Hem de ücretsiz otoparkı var. Çünkü burası da Selanik gibi otopark sorunlu bir yer. Çok yaşa. Böyle de bir otoparkı var. Zaten bizim arabada şurada görünüyor. Böyle kettle çaylar koymuşlar. Şunu bayağı merak ettim. Şimdi içeceğim hemen. Böyle bir de bize bir şey verdiler. Sofya Map. Bakalım. Bir rota oluşturalım. Bakalım şimdi bir rotamızı belirleyelim. Bir şeyler atıştıralım. Sonra Sofya gezimiz başlasın.
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with
Şimdi Menüye baktık ama menüde o kadar fazla çeşit var ki biraz kafamız karıştı. Ama çok güzel vegan seçenekler de var. Şu Golden Altın'ın. Ben onu görmüştüm. Ama sen onu sever misin bilmiyorum. Yemeğimizi sipariş verdik. Ben birazcık hastayım şu an. Hastalığım daha da ilerlemeye başladı. O yüzden pek bir enerjim yok. Çok da bir şey çekemedik galiba. Bakalım yemeği yiyince otele geçip dinleniriz. Artık yarın sabah duruma göre devam ederiz. Ben noodle söyledim. Sebzeli noodle söyledim. Oğuzhan da fish and chips söyledi. Bakalım merakla bekliyoruz. Bir de salata söyledik. Böyle bal kabaklı ıspanaklı değişik bir salata söyledik. Bakalım beğenecek. Bayağı dolu ve hareketli burası şu an. Evet, salatamız geldi. Şimdi hemen tadına bakalım. Çok başarılı. Çok beğendim ben. Çok güzel. Ha, şimdi tadına bak. Çok güzel. Ben çok beğendim. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi otele doğru yürüyoruz. Vitoşa Caddesi'nden geriye doğru otele doğru yürüyoruz. Yemekler güzeldi. Uygundu da. Yani tabii ki çevirmiyoruz.
on sekiz euro.
Leva'nın dokuz <laughs> küsür olmasını <laughs> unutuyoruz.
on sekiz euro Türkiye için, e, gayet uygun bir rakam sayılabilir. Yani Türkiye yemeklerine göre hemen hemen birebir hatta.
on sekiz euro mu tuttu?
Evet, on sekiz euro. otuz altı leva. E, iyi sayılır yani. Hem de porsiyonlar büyük.
Benim çok, evet. Sabah çok erken kalktık. Bir de ben birazcık hastayım. Sanırım grip olmak üzereyim. O yüzden bayağı bir başım ağrıyor şu an. Gidip dinlenip yarın için enerji depolayalım. Günaydın. Sofya'dan yeni bir günden herkese merhaba. Biraz cam açalım. Hı? Oh, yine hava mükemmel. Var, ballar. Bir de ne varmış? Yumurta galiba. Bitmiş. <laughs> Bize afiyet olsun. Afiyet olsun aşkım.
Afiyet olsun.
Şimdi portakal suyu içip enerji toplamaya çalışacağım. Şimdi otelden çıkışımızı yapıyoruz. Otelden çıktık. Bugün hava biraz daha soğuk düne göre. Ama daha erken herhalde, o yüzden de olabilir. Şimdi hemen otelin yanında bir market var. Bir oraya gideceğiz, bir dolaşalım, bir fiyatlara bakalım. Sonra da yine dünkü gibi parklar, bahçeler, güzel havanın tadını çıkaralım. Billa isimli bir markete geldik. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. Bayağı büyükmüş.
Fiyatlar birebir aynı ya bizde.
Ne gördün?
Muz mesela bir euro.
Ha. Kaşkaval. Şu kaşkaval peynirleri bayağı meşhur. on yedi levaymış. Leva dokuz T L bu arada. Bunlar neymiş? Hı, iki reçel dolgulu ekmek. Kek. üç yirmi dokuz levaymış. Şöyle kocaman bir fırın reyonları var. Otelde kahvaltı olmasaydı buradan kahvaltılık bir şeyler alırdık mutlaka. Fiyatları da bayağı uygun.
Şu an içecek reyonuna geldim. Rengarenk içecekler var. Ne kadar güzel bu ananaslı, yeşil elma, şeftali. Bunlar sanırım Ice tea gibi bir şey. iki on dokuz levaymış. Sence hangisini alalım? Tropikal. Bundan alalım. Tamam. Gel cipsler şuradan. Bakalım. Mesela barbekü Ruffles var. İster misin? Hem de uygunmuş. Bunu alalım. Hem de küçük. Peynirlisi mi olsun, tuzlusu mu? Peynirli olsun. Ha bir de çikolatalara bakmıştım ben. Şu Milka'lar. Şu stickler fena değilmiş. Buraya özel çikolatalar yok mu acaba? Ben onu çok sevmiyorum ama. After Eight bakıyoruz da. Daha böyle yerel bir şey denesek daha güzel olabilir. Bir de çaylara bakalım. Oteldeki çaydan varsa alırız.
Burada
Neydi o? Balkan çayıydı değil mi ismi? Markası şuydu da. <laughs> Baksana. Bunlarda da varmış oralet.
bizlerin içtiği çay diyelim. Earl Grey ve Breakfast Tea.
Pahalı ama ya.
Pahalı yani. İngiliz.
on lira. Diğerleri iki, üç, beş. Hele şunlar bir kırk dokuz. Yok herhalde ondan, neyse o zaman almayalım. Starbucks'ın kapsülleri var böyle. on liraya satılıyor. yedi tane var sanırım içinde de. Burada da pahalı. Şu kahve çok iyi. Türk kahvesi varmış. üç leva. Yani yirmi yedi lira falan. Ve çok fazla yoğurt alıyorlar. İndirimli mi yoğurtlar anlamadım. Herkes yoğurt dolabının önünde. Bakar mısınız arkama? altı tanesi üç leva. Yani farklı bir şey arıyorum ama çok farklı bir şey yok yani bizden. Genelde olan markalar falan var.
Mall of Sofya isimli bir A V M'ye geldik. Burada iPhone fiyatlarına bakacağız. Stokta var mı? Bir bakalım. Biraz A V M turu yapalım. Bakın burada hangi mağaza var? <laughs> Çok şaşırdım görünce. Sadece on dört Pro var. Onun da fiyatı bu.
Hi, hello. Hello. Do you have any uh, fourteen Pro Max?
No?
No.
I mean, we don't have in the in the store, but you may you may order it.
Bir de on dört var.
Yeah. Uh, how long does it take?
I hope uh, the beginning of the month. Pieces of fourteen Pro or Pro Max in all.
Yeni yıl ruhu gelmiş bile. Çok güzel. Ne kadar tatlı bir vitrin. Çok tatlı. Aşkım bana bunu hediye almak ister misin?
İsterim.
Al o zaman.
Hadi alalım.
Hadi. Çok güzelmiş ya sepetler. Hadi bakalım devam edelim. Biz dün akşam gittiğimiz katedralin oraya doğru yürüyoruz tekrardan. Oralarda e, dolanacağız. Biraz hava kararmaya yakındı. Fotoğraf falan çekiliriz. Burası şehir parkı olarak geçiyor. Böyle insanlar oturmuş banklarda dinleniyorlar. E, burası da Ivan Vazov Ulusal Tiyatrosu'ymuş. Şimdi oturalım. Çantamızda birkaç atıştırmalık bir şey var. Onları yiyelim. Biraz dinlenelim. Bayağı bir yol yürüdük. Oradan da katedralin oraya artık varmış oluruz.
Much you miss her, and you, and you miss her, and you miss her.
Rus Çarlık Kilisesi'nin önündeyiz. Ee, Ruslar tarafından yapılmış ve hala ayinleri Rusça yapılıyormuş. Beş tane kubbesi de altındanmış bu arada.
And you did right from the start.
Katedralin hemen yanında antika pazarı var bir tane. Şimdi orayı fark ettik ama toplanıyor. Bakalım toplanmadan son Size bir şeyler çekeyim. Hem de bize bir dolanalım. Neler varmış bakalım. Böyle magnetler satıyor.
Magnitaki, Magnitaki Хиропита. Арома триандафило.
What is it?
Арома триандафило. Perfume, rose.
Perfume. Okay.
Do you want to try? Bulgaria very famous with this smell.
Oh, very good.
Six level three.
Six leva.
Yeah.
Thank you.
Six level, this box and this box inside the same smell. Magnitaki tessera leva di euro.
Sorry?
Four leva or two euro.
Four leva. Magnetimizi de aldık.
Колко трябва да върна?
And you, and you, and you, and you, and you, and you did right from the start. And you did right from the start.
Siz de duydunuz, burada akşam ezanı okundu. Ee, bu cami Mimar Sinan'ın Balkanlardaki en eski eserlerinden bir tanesiymiş. Ee, caminin kapatılması için bayağı bir kampanya falan yapılmış ama gördüğünüz üzere hala camimiz ibadete açık. Sofya'nın böyle basit bir metro var gördüğünüz gibi sizde. Burada da bir durağındayız şu an. Aynı zamanda burada alt geçit olarak da kullanılıyor. Burası da metrosunun içi. Sanırım şu otomatlardan bilet alıyorsunuz. Tek kişi tek biniş bir altmış liraymış. Metro ücretleri de bu şekilde. Gelmek isterseniz biz e, herhangi bir metro ağı ya da otobüs bir şey kullanmadık. Zaten arabamız var. Ama zaten şehir küçük ve e, düz bir şehir olduğu için rahat rahat yürüyerek gezebilirsiniz şehri. Şu an arabaya doğru gidiyoruz. E, arabayı alacağız. E, telefon için son bir yere bakacağız. E, A V M'de gittiğimiz yerde stok yoktu. Çalışan kişi bize daha büyük bir şubesinin olduğunu söyledi. Ama bayağı da uzaktı, on bir kilometre kadar uzaklıktaydı. Şimdi arabayı alacağız. En son bir oraya bakacağız. Oradan sonra da artık Sofya'ya veda etmiş olacağız. Yeni mi açılmış burası acaba? Yeni gibi bir kokusu var değil mi?
Nerede?
Burada aşkım.
Değil mi?
dokuz yüz yirmi sekiz gigabayt, iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bir terabayt.
Hı?
on dört Pro'nun fiyatları.
Bu hangi renk? Siyah mı? Siyah çok güzelmiş. Değil mi?
Fena değil.
So everywhere is out of stock.
So, does it seem to come early? Next week or maybe?
I'm not so I'm not sure now. Now.
Çok güzel. Çok tatlı bu. Yine elimiz boş dönüyoruz. Çünkü sadece telefonun bir terabaytlık olanı varmış burada. O yüzden bizde bir terabaytlık ihtiyacımız yok. O yüzden bir sonraki seyahatimizde bakacağız.
Rengi de yokmuş. İstediğin rengi de yokmuş bir terabaytta. Bir de öyle bir sıkıntı var.
Evet. Aynen, mor renkte istiyorduk. Mor renk de yokmuş. Şimdi biz Sofya'ya veda ediyoruz artık. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.